Değerli izleyiciler, Başkent Postası TV'den hepinize merhabalar. Bugün çok değerli bir konuğumuzla sizlerle beraberiz. Kendileri kitap fuarlarında sıkça karşımıza çıkan isim Sayın Yazar Salih Koca. Salih Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Programımıza başlamadan önce bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben 1970 doğumluyum. Yaklaşık olarak 10 yıldır yazarlık yapıyorum. Mimar Sinan Üniversitesi 1995 mezunuyum. Daha önce art direktörlük, illüstratörlük, grafikerlik, hatta karikatürist çizimleri yaptım kitaplara Cağaloğlu'nda. Bir 30-35 yıl Cağaloğlu'nda geçti. Sonra daha fazla nasıl yardımcı olabilirim diye sordum insanlara mesleğim dışında ve kitap yazmaya karar verdim. Şu anda 4 tane kitabım var.
Anladım, çok güzel.
Birkaç tanesi yolda.
Evet. Nereden aklınıza yazar olmak geldi? Yani sizi bu alanlara neler yönlendirdi?
Şimdi hepimizin mesleğinde bir noktada yol ayrımına gelebileceğini kabul etmemiz lazım. Çünkü meslekler bizi hayatta yaşamamızı, bağımsız olmamızı, geçimimizi sağladığı gibi aynı zamanda anlam katıyor hayata. Bir noktadan sonra şöyle düşünüyorsunuz. Ben daha iyisini yapabilir miyim? Şimdi ben de 1990'lardan beri yaptığım mesleğimi 2010'larda bir yol ayrımına geldim. Ajanslarda çalıştım, kitap resimlemeleri yaptım, işte kampanyalarda yer aldım. O bir süre sonra hayat sizi bir şekilde sizin çabalarınızla bir birikim sahibi oluyorsunuz ve orada bir yol ayrımına geliyorsunuz. Çünkü sadece tek bir işi yapmak sizi memnun etmemeye başlıyor. Bir de manevi haz almak istiyorsunuz. Çevremde insanlara kitap yazarak yardımcı olabileceğimi, içimdeki bana hayat tecrübesi kazandıran, birçok doğruyu görmeme neden olan olayların hikayesini yazdığımda birçok insana yardımcı olabileceğimi gördüm. Bu anlamda 2014'te ilk kitabımı yayınladım. Ondan sonra sırasıyla geldi zaten.
Anladım. İsimlerini alabilir miyiz kitaplarınızın?
İlk kitabım Ayıkla Pirincin Taşı'nı.
Hı hı.
O Ayıkla Pirincin Taşı esprisinden yola çıkarak yaptık. Benim aforizmalarım var içinde.
Evet.
Özlü sözler halinde kısalttım. Bu şeyi zamanı ne kendimin zamanını boş yere bir saniye geçirilmesi istedim ne de okuyucunun. O yüzden mesela bu kitabı yazarken şu anda bu kitap ikinci baskısı yapılacak. Daha hacimli ama kitaba yazdığımız 5 sözden 4'ünü, hazırladığım 5 sözden 4'ünü sildim, bir tanesi geldi. Yani hadi tabiri caizse suyunun suyu bu kitap.
Hmm.
Ve bu kitabın önemli özelliği şu: derleme olmaması. Tamamen benim hayatımdan ve gördüklerimden yola çıkarak özetlediğim cümleler. Ondan sonra hikayelerim var. Bir Çınar Bir İnsan. Ondan sonraki kitap Antep'in 11 aylık kurtuluşunu anlattı ve bence çekilse sinema tarihinin çok iyi bir savaş karşıtı filmlerden birisi olacak Antep savunmasının romanını yazdım. Bir kurgusal bir roman. Kanı ile Tankın Savaşı. Bir o var. Bir de en son Bireyin inançla kendini nasıl ifade ettiğini, inancın insanları nasıl motive ettiğini anlattım ki bizim gibi ülkelerde özellikle mistisizmin çok gelişmiş olduğu ülkelerde inanç çok yaygın bir motivasyon unsurudur. Onu anlatmaya çalıştım Brocoli Savaşı'nda da.
Evet.
1915'te yaşanmış gerçek bir olaydan yola çıkarak.
Hepsinin konuları çok güzel. İmzalı bir şekilde bekliyoruz o zaman.
Tabii ki.
<laughs> Peki yazarlık dışında başka sanatsal yönlerde de sizlerin yeteneğinizin olduğunu öğrendik. Yani mesela karikatürist üzerine.
Evet.
Bunlara yeteneğiniz ne zaman gelişti?
Şimdi şöyle, ben eskiden aslında küçükken ne olacağım dediklerinde ben ressam olacağım derdim. Resim çizmek ve ressamlık benim gerçekten 10'lu 12'li yaşlardan beri ana uğraşımdı. Okul, lisedeyken bile işte ödüller falan alıyordum. Sonra karikatür çizdim. Çünkü karikatürde burada çok ciddi bir şey söylemek istiyorum. Karikatür gibi komik bir şey üzerine ciddi bir şey söylemek elbette komik duruyor ama değil. Çünkü karikatür görsel anlamda eleştiri sanatının geldiği zirve noktadır. Yani birçok büyük karikatür, özellikle karikatürün altın çağını yaşaması son 100 yıldır.
Hı hı.
1910'larda 20'lerde Avrupa'da dergilerde karikatürler, siyasi karikatürler gırla gidiyor. 50'li yıllarda Türkiye'de 60'lı 70'li yıllarda bir kere Gırgır Mizah dergisi var. Türkiye'de en çok satan dergi olmuş. Yani biz mesela bugünlerde çevremize bakıp ya biz ne kadar hoşgörüsüz diyebiliriz ama bu ülkede en çok satan mizah dergileri olmuş. Yani bir Gırgır, bir Fırt, ondan sonra Çarşaf dergisi. Bunlara baktığınız zaman Türkiye'de çok ciddi bir mizah ve hoşgörü temeli var. Yani şöyle söyleyeyim, biz aynı zamanda Nasrettin Hoca'nın da torunlarıyız hepimiz.
Hı hı.
Biz bu olumlu ve hoşgörülü yanımızı birazcık ihmal edip sanki çok aşırı ciddi ve biraz gerginlikten keyif almaya başlayan bir toplum gibi olduk. Bu yanlış. Yani ben mesela epey de karikatür çiziyordum. Hala bir karikatür albümü yapma niyetindeyim. Onunla ilgileniyorum. Ayrıca yağlı boya resim yapıyorum. En son mesela ben Maraş'ta bir dondurma tablosu yaptım. 2 metre 1 metre 2 ay uğraştım. Çok da güzel oldu. Bir dondurma satıcısı. Böyle folklorik, çok hoş. Hayatın mesela yağlı boya şöyle yapmak istiyorum. Örnek mesela tarihten enstantler yapmak istiyorum. Yani mesela Abdülhamid'in Cuma Selamlığından şeye giderken, Yıldız Sarayı'na giderken gibi tablosunu yapmak istiyorum. Ya da mesela Babıali baskını var. Enver Paşa'nın 1912-13'lerde yaptığı o sahneyi yapmak istiyorum. Gerçi bunu Fransızlar orayı resmetmiş ama böyle tarihi anları resmetmek istediğim bir de idealim var yağlı boya olarak.
Resme dökmek istiyorsunuz.
Bakalım ne kadar zaman buluruz? Şey gösterir.
Zaman gösterir diyorsunuz.
Evet.
Peki kitapların kalitesinin iyi yazılıp yazılmadığına dair ne gibi ölçütlerimiz olmalı?
Bu çok önemli. Şöyle önemli. Bizim gibi ülkelerde, bizim şu andaki ülkemize diyelim, kitap sevmeyen insanlara asla kızmıyorum. Çünkü ben 35 yılda Cağaloğlu'nun içindeydim. İnsanlar kitap yazmak için yazıyor ve para için yazıyor.
Hı hı.
Bir kere kitabın bir cümlesi Bir insanın bir tane yanlış bir fikir veriyorsa onun vicdani sorumluluğu korkunç olmalı. Kitap, ticaret ve para için kitap yazılmaz. Bir kere bu kitap neredeyse çok kutsal bir davadır.
Her şey para demek değil.
Çünkü sebebini söyleyeyim. Kutsal derken değerli bir şeydir. Yani kutsallık tırnak içinde değer atfetme babında söylüyorum. İnsanlar kitap yazarken bir boşluk görmeliler ve bir derdi olmalı ve birinin derdine çare olmak üzere kitap yazmalılar. Türkiye'de şu andaki bütün temel karmaşalarımızın sebebinin biri de şu: çok kalitesiz kitaplar yüzünden insanların kitaplardan soğuması. İyi kitap yazacağız, az kitap yazacağız, insanları kitaplara çekeceğiz. Öyle gençler mesela klasikler var. Şimdi Tolstoy'un Hacı Murat'ını okuyan bir insan veya Ivan İliç'in ölümünü veya Dostoyevski okuyan veya Ahmet Tanpınar'ın bir sahnenin dışındakileri huzuru, işte Mahur Bestesi'ni okuyan edebiyatı sever. Ama şimdi ben görüyorum şehirler, bugün de mesela akşam yine bir yolculuk yapacağım. Molalarda verdiğimiz zaman görüyorum. Yani o kadar çok ucuz kitaplar orada bir manav mantığıyla düz bir şekilde konulmuş ki. Bir kere mesela şunu söyleyeyim, bu çok önemli. Adolf Hitler'in Kavgam kitabı satılıyor mesela. Bu yanlış, satılmaması lazım. Irkçılığın ve faşizmin temel başucu kitabı nasıl satılır? Yani ve gençler bunu okuyor. Ve nefreti öğreniyorlar. Yani tabii ki hem okuma oranı hem de bazı kitapları okuyunca okumaması daha iyi.
Kalitesiz ve yanlış kitaptan dolayı mı okuma oranı az?
Kavgam gibi veya birçok şey var. Ya mafya kitapları okuyor insanlar. Mafya insanlarına hayranlık beslenen kitaplar okuyor. Bizim kahramanımız kimdir? Yunus Emre'dir, Mevlana'dır, Nasrettin Hoca'dır. Bizim kahramanlarımız bunlar. Bu şiddetin yüceltilmesine dur ve dememiz lazım. İki, ırkçılık, hoşgörüsüzlük, ya ayrımcılık, bunlar kitaplarda konu edindiği zaman bunlar lanetle anılmalı. İnsanlığın başına büyük bela bunlar. Biz şu anda özellikle ben bunu hala düşünüyorum. Nasıl bir ölçüt konulabilir? Türkiye'de kitapçılara ve yazımcılara bunu bence Milli Eğitim Bakanlığı'nın veya Kültür Bakanlığı'nın düşünmesi lazım. Yani o kadar zehirli bilgiler var ki evrensel değerler temel olmalı.
El atılması lazım.
Nedir? Hümanizma, insanlık sevgisi. Başka bir şansımız yok. Yoksa gittikçe hoşgörüsüz oluyoruz. Bu insanlar nereden beslenecekler kitap olmazsa?
Evet.
Nereden beslenecekler? Yani mesela YouTube kanalında veya öbür şeyde biz faydalı olabilecek insanlık kardeşliği ve bizim kendi vatandaşımızın ülkemizdeki kardeşliği, üretimi, hoşgörüyü destekleyecek kitaplar yapmamız lazım. Yani mesela bak şimdi direkt ismini vermek istiyorum. Kurtlar Vadisi bir dizi. İzledim. Mükemmel bir senaryo. Acayip keyif alıyorum. Ama bir tarafım, yani okumuş bir tarafım diyor ki Saat tuttum 5 dakikada, 5 dakika içinde tam 12 kere kafasına sıkmaktan bahsediyor aktörler. Şimdi sen bu, evet şimdi bunu yazan insanlar tamam iyi para kazandı.
Şiddet üzerine.
Bunu söylüyorum. Tamam da hiç mi vicdanını sızlamadı? Bu gençlere, olaylara, sorunlara çözüm yolu olarak birbirlerinin beyinlerini dağıtmaktan bahsediyorsun sürekli. Bu mu vatan sevgisi? Da vatan sevgisi ve militarizm birbirinden apayrı şeyler. Bunlar çok yanlış, çok kötü, çok tehlikeli şeyler. Şiddetle vatan sevgisini bir araya getirmeyelim. Vatan sevgisi demek işini iyi yapmaktır. Gazeteci iyi romanını yazarsa vatan sevgisi vatanını seviyordur. Bir temel mesele şudur. Vergini düzgün ver, işini en iyi yap. Vatan sevgisi budur.
Evet.
Gerisi biz şimdi özellikle zekice ve kurnazca ancak nasıl ahlakı sadece namusun içine sıkıştırmışsak vatan sevgisini de kurnazca şiddetin ve o delikanlı kültürün içine sığdırıyoruz. Böylece bu kavramları güdükleştiriyoruz. Çok önemli iki tane kavramı. Ahlak o kadar geniş kavram ki. Veya vatan sevgisi o kadar geniş kavram ki.
Tabii ki, tabii ki. Peki Salih Bey, çok teşekkür ederim bizlere bu değerli bilgileri verdiğiniz için.
Rica ederim.
Bir sonraki programda inşallah tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum.
Tabii ki. Memnuniyetle.
Hoşça kalın diyorum değerli izleyiciler.
Hoşça kalın.